Hi again everybody. Merhaba arkadaşlar. İkinci dönem yazılarımıza devam ediyoruz. Bugün sizle 5. sınıf ikinci dönem birinci yazılısına bakacağız. Evet, korona, pandemi, okullar açıldı, kapandı derken yazılı zamanı tekrardan geldi. Evet, biz de bu hazırlığımızı yapmamız gerekiyor. Şimdi 5. sınıf ikinci dönem birinci yazılısıyla devam edelim. Arkadaşlar, yazılımızın ilk bölümü resim ve kelime eşleştirmesi. Match the illnesses with the pictures. Hastalıkları resimlerle eşleştirin. Gördüğümüz resimler hastalıkları anlatan bazı resimler. Kutunun içerisinde de kelimeler verilmiş. Önce isterseniz şu kelimeleri bir okuyalım. Bu hastalık isimleri nelermiş acaba bir görelim bakalım. Birinci resmim toothache. Tooth diş, ache de ağrı. İkisi bir araya geldiğinde diş ağrısı oluşuyor arkadaşlar. İkinci kelimem headache. Head vücudumuzun bölümü biliyorsunuz. Baş, kafa demek. Ache de ağrıydı. Headache ikisi bir araya geldiğinde baş ağrıdan bahsediyor demektir. Üçüncü kelimem stomachache. İçerisinde stomach kelimesi ve ache kelimesi olan bir isim, bir kelime. Bu kelime bana karın ağrısını anlatıyor arkadaşlar. Anlamı karın ağrısı demek. Cough. Cough. Bunun okunuşuna biraz dikkat edin arkadaşlar. Yazılışı farklı, okunuşu çok farklı olan bir kelimedir. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Cough, öksürük, öksürmek anlamına geliyor. Aslında sanki şöyle baktığınız zaman sanki bir ikilemeden ortaya çıkmış. Yani doğadaki bir sesten esinlenmiş bir isim gibi geliyor bana. Cough <coughs> dediğinizde çıkan sese benziyor sanki. Yani öksürüğü andıran bir ismi var gibi geldi bana. Son kelimemiz backache. Back ve ache kelimelerinin bir araya gelmesiyle oluşmuş. Back bel, ache ise ağrı arkadaşlar. Bu ikisini birleştirdiğimizde ortaya backache çıkıyor. Kelimelerin anlamını verdik arkadaşlar. Sırada resimlerle eşleştirme var. Bakalım, birinci resmimizde öksüren bir çocuk görüyoruz. O zaman bu çocuğun hastalığı cough arkadaşlar. Cough ile eşleştirdim. Üstünde çizelim. İkinci resme geldiğim zaman böyle dişi kocamana şişmiş bir çocuk görüyoruz. Böyle dişini de bağlamış arkadaşlar. O zaman bu çocuğun hastalığı toothache olabilir. Buraya da A yazacağım. Bir sonraki resimde karnını tutan bir çocuk görüyorum. Bir kişi görüyorum. Bu kişi de o zaman karın ağrısı çekiyordur. Yani stomachache olabilir. Eşleştirdim hemen. Bir sonraki resimde belini tutan bir kişi var. Böyle belinden değişik böyle ok işaretleri çıkıyor. Herhalde bunun beli ağrıyor arkadaşlar. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Backache diyeceğiz. Son resmimizde üzgün, ağlamaklı birisi var. Bunun başı ağrıyor arkadaşlar. Ona da headache yazalım. Hadi bakalım, eşleştirmeyi tamamladık. Evet, yazılımızın birinci bölümünü çok iyi yaptık ve buradan tam puan aldık arkadaşlar. Şimdi diğer bölüme geçeceğiz. Arkadaşlar, yazılımızın ikinci bölümünde yine hastalıklarla ilgili bir eşleştirme etkinliği var. Bu sefer resimle isim değil, bu sefer cümleyle cümleyi eşleştireceğiz. Yani bunun bir diyalog olduğunu düşünün veya bunun insanların hasta olduklarında söyleyebilecekleri cümleler olduklarını düşünelim. Tek tek cümleleri okuyacağız ve karşısına gelen en anlamlı eşleşmeyi bulacağız. I have a toothache. Dişim ağrıyor, diş ağrım var gibi bir cümle kurmuş. Yan tarafta arkadaşlar diş ağrısına en uygun cümlemiz I should see a dentist. Dentist dişçi, should da yapılması gereken işleri anlatan bir kelimeydi. Dolayısıyla burada dişçiye gitmeliyim. Doğru cevap olacaktır arkadaşlar. 1 ve Denizli'yi yani D eşleştirmesini yapıyorum. İkinciye baktığımızda Maria has a flu. Maria nezle, grip. Grip olan bir kişi ne yapar? Hemen bir bakalım. Birinci cümlemizde soğuk su içmemekle ilgili bir şey var. Dursun bakalım. İkinci cümlemizde vitamin almakla ilgili bir ifade var. Üçüncü cümle dışarıya gitmemekle ilgili. E şıkkına geldiğimde ise she shouldn't go out. Birinci cümlemde yani C cümlesinde he shouldn't go out. O dışarıya gitmemeli bir erkekle ilgiliydi. E şıkkında ise she shouldn't go out bir kız ile ilgili, bir bayanla ilgili. O zaman burası ne olması gerekiyor? Maria ismine bakarak bunun E ile eşleşebileceğini söyleyebiliriz. Dışarıya gitmemeli grip olan bir kişi. Çünkü başkalarına da bulaştırabilir arkadaşlar. Veya kendisi dinlenemediği için daha uzun süre hasta olarak kalabilir biliyorsunuz. Üçüncü cümleye bakalım şimdi. Lisa has a backache. Lisa'nın sırt ağrısı var. Yani beli ağrıyor Lisa'nın. O zaman bu kız ne yapacak arkadaşlar? She should have some rest. O birazcık dinlenmeli. Tom has a cough. Yani Tom öksürüyor arkadaşlar. Öksüren bir kişinin soğuk su içmesi iyi olmaz. Biraz önce soğuk suyla ilgili bir cümlem vardı. Hemen bu ikisini eşleştireceğim. He shouldn't drink cold water. O soğuk su içmemeli. Sonraki cümlem Jim ile ilgili arkadaşlar. Jim has a terrible headache. Jim korkunç, berbat bir baş ağrısına sahip. Yani Jim'in çok kötü bir baş ağrısı var. Başı çok kötü ağrıyor. Başımız ağrıdığında çoğu zaman ağrı kesici yutarız. O zaman Jim'e ağrı kesici ile ilgili bir tavsiye verebiliriz. He should take a painkiller. O bir ağrı kesici almalı. Yani ağrı kesici yutmalı deriz biz arkadaşlar. Bu ifade o anlama geliyor zaten. Eşleştirdim. Danny has a bad cold. Danny kötü bir şekilde soğuk algınlığına yakalanmış. Yani üşütmüş diyeceğiz biz bu arkadaşımıza. Geriye kalan seçeneklerim iki tane arkadaşlar. B ve C şıkları kaldı. B'yi okuyacağım. He should take vitamin C. C vitamini almalı. Anlamlı. Soğuk algınlığı alan bir kişi vitamin alarak daha kısa sürede iyileşir. Bunu eşleştirelim. Son cümleye geldiğim zaman zaten bu artık tek bir seçenek kaldı. John has a high fever. John'un yüksek ateşi var. He shouldn't go out. Dışarıya çıkmamalı. Arkadaşlar burada John'a doktora gitmesini de tavsiye edebiliriz. He should see a doctor da diyebiliriz. Evet, bu eşleştirmeyle de bu bölümü bitirmiş olduk arkadaşlar. Buradan da yine tam puan aldık tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki bölüme geçtik. Bu bölümde look at the poster and answer the question şeklinde bir soru ifadesiyle başlayan bir bölüm. Resme bakın, postere bakın ve soruları cevaplandırın. Yan tarafta bir film afişi ve 5 tane soru verilmiş bana. Soruları postere bakarak cevaplandırmam gerekiyor. Birinci sorum. What is the name of the movie? Filmin ismi ne?
Filmin ismi posterin üst kısmına yazıyor. Finding Nemo. Bu tip sorularda arkadaşlar cevapların tamamı kağıdın üzerinde mevcut. Aslında çok basit bir bölümdür bu. Hemen yazalım birinci sorumuzun cevabını. Its name is Finding Nemo. İsteyen bu uzun cevabı da verebilir arkadaşlar. Bazı öğretmenlerimiz uzun cevap istiyor biliyorsunuz. İkinci soruya geçeceğim hemen. What kind of movie is it? Filmin türü ne? Baktığımızda tabii böyle bir animasyon film, çocuklara hitap eden bir film görüyoruz. O zaman buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Kısa cevap yazayım ilk önce. Animation ve animation movie diyebilirsiniz. Uzun cevap isteyen öğretmenler için şu cevabımızı yazalım. It is an animation movie diyebiliriz ve it's an animation. Okay, the next question. Bir sonraki sorumuz. When is the movie on? Film ne zaman? Bu sorunun cevabı yine afişin hemen altında. May 29th, 29 Mayıs. Bunu ilk önce kısa cevap yazacağım. Uzun cevap isteyen öğretmenlerimiz için de it is on May 29 diyebiliriz. Bir sonraki sorumda what time is the movie? Bu sefer filmin zamanını sormuş. Arkadaşlar 3. ve 4. soruya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. When ile başlayan sorular zamanı soran sorulardır. Daha geniş zaman ve tarih cevapları veririz burada. What time ile başlayan sorular ise saati soran sorular. Bakın direkt saat cevabı arayan sorulardır. Bunun için posterde saat bulmanız gerekiyor. Dördüncü soru için posterdeki doğru cevabımız arkadaşlar 15.00. Eğer bunu istersek uzun cevap şeklinde de yazabiliriz. It is at 3 p.m. diyebiliriz. Saat 3'te diyebiliriz. Burada bir hatırlatma daha yapmamız gerekiyor sanırım. Günlerden önce on, saatlerden önce de at kullanmayı unutmayın. Tarih sorusunda on'la, saat sorusunda da at'li cevaplar vermeniz gerekebilir. The next question, bir sonraki sorum, what is it about? Ne hakkında? Film balıklarla ilgiliydi arkadaşlar. O yüzden kısa cevabımda fish diyorum. Uzun cevabımda da it's about fish cevabını veriyorum ve bu bölümü de tamamladık arkadaşlar. Yine hepsinden doğru puan aldık. Bu bölümlerde, buna benzer bölümlerde cevapları biliyor olabilirsiniz. Ama İngilizce'de biliyorsunuz spelling dediğimiz doğru yazmak da çok önemlidir. Yani kelimelerin tam olarak doğru yazılıp yazılmadığından emin olun. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar yazılının bir sonraki bölümünde çoktan seçmeli sorular var. Fill in the blanks with the correct words. Boşlukları doğru kelimelerle doldurun demiş bana. Her bir soruda birkaç cümle vermiş ve bu cümlelerden birisinin içinde boşluk var. Bu boşluğu aşağıdaki seçeneklerle doldurmam gerekiyor. Başlayalım bakalım. Birinci soru. Jeffrey hates cartoon films. Jeffrey çizgi filmlerden nefret eder. Jeffrey herhalde yetişkin birisi arkadaşlar. He thinks they are. O düşünür. Dığını nokta nokta olduklarını düşünüyorlarmış. Entertaining, nefret eden bir kişi eğlenceli olduklarını düşünmez. Entertaining eğlenceli demek arkadaşlar. Boring sıkıcı. Doğru cevabım bu olsa gerek. Ama bir diğer seçenekleri de kontrol etmem lazım. Great harika olduklarını düşünür. Bu doğru cevap olamaz. Fantastic yine Türkçe'de fantastik harika olarak geçmiş bir kelime. Bu da doğru cevap değil arkadaşlar. O zaman doğru cevabım B seçeneği. İkinci soruda go to movie theater and watch a movie. Cümlenin başında bir eksiklik var. Sonuna baktığım zaman herhangi bir soru işareti göremiyorum. Arkadaşlar, bu bir soru cümlesi olsaydı can, do ve does gibi kelimelerden birisiyle başlamak anlamlı olurdu. Ama bu bir soru cümlesi olmadığına göre benim burada farklı bir şekilde tamamlamam gerekiyor. Doğru cevap let's olması lazım. Haydi anlamına gelen bir öneri bu kelime. Let's go to the movie theater and watch a movie. Hadi sinemaya gidip bir film izleyelim. Okay, the next question. Üçüncü sorumuza bakalım şimdi arkadaşlar. My favorite movie, benim favori filmim nokta nokta is Ellie. She is a brave girl. O cesur bir kızdır. Benim favori film nokta noktam Ellie olduğuna göre filmle ilgili bir şey arıyorum ben. Daha çok tür ve kind kelimeler ilk etapta aklınıza gelebilir ama dikkat edin, Ellie bir tür değil arkadaşlar. Ellie bir film karakteri olsa gerek. Doğru cevabım A şıkkı. My favorite movie character is Ellie. She is a brave girl. Benim favori film karakterim Ellie. O kahraman bir, cesur bir kızdır. Doğru cevabım A. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudan devam edelim. It's Billy's birthday tomorrow. Yarın Billy'nin doğum günü. I must nokta nokta him a gift. Ona bir hediyeyle ilgili bir şey olacak arkadaşlar. Like, sevmek, throw kelimesi normalde fırlatmak anlamına geliyor ama bu ünitede farklı şekilde kullandık. Bir deyim içinde kullandık. C şıkkında buy, satın almak. D şıkkında ise prepare kelimesi hazırlamak var. Ona bir hediyeden bahsettiğime göre hediyeyi satın alırım arkadaşlar. Buy him a present. Ona bir hediye satın almalıyım. 5, question 5, 5 numaralı sorum. It's my birthday. Benim doğum günüm. I must give the blah blah card to my friends. Arkadaşlarıma kart göndermeliyim şeklinde bir şey olacak herhalde arkadaşlar. Vermeliyim, göndermeliyim. Nasıl bir kart gönderebilirim? Invitation, davet veya davetiye, A şıkkı. B şıkkındaki cake bildiğiniz gibi pasta ve kek anlamına gelebilir. C seçeneğindeki glass kelimesi bardak. D seçeneği de konfeti, konfeti olarak Türkçe'de geçmiş bir kelime. O zaman burada arkadaşlar en uygun şey kartla ilgili tabii ki invitation, davet kartı olması gerekiyor. Bu arada bazı öğrenciler bla bla kelimesinin ne olduğunu sormuşlar. Bla bla boşluklarda koyduğumuz nokta noktanın yerine kullandığımız bir kelime arkadaşlar. Altıncı soruda Ryan ve Bill arasında geçen bir konuşma var. Can I join the party? Partiye katılabilir miyim diye soruyor Ryan. Bill de ne diyor? Nokta nokta you can. You can dediğine göre olumlu bir cevap olması gerekiyor. Sorry olumsuzlarda kullanırız. But yine olumsuz ifadelerde kullandığımız bir başlangıç ifadesidir. No ise yine negatiflerde kullandığımız bir ifade. Burada olumlu bir şey aradığıma göre son seçenekteki for sure, tabii ki you can. For sure you can. Tabii ki sen katılabilirsin Seçeneği doğru cevap olmuş oluyor. Bu bölümü de tamamladık arkadaşlar. Çoktan seçmeli bölümler aslında diğer bölümlere göre biraz daha kolaydır. Sadece biraz dikkatli olarak bu bölümün tamamından yüksek puan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yazılının son bölümüne geldik. Look at the party invitation card and answer the question. Parti davet kartına bakıp soruları cevaplandırın demiş. Yan tarafta bu sefer bir davetiye görüyoruz. Bu bir doğum günü davetiyesine benziyor. Üzerinde 5, 5 yazıyor. Birthday and Andy. Tabi kutlamayla ilgili konfetileri falan görüyorsunuz arkadaşlar. Altında da yine tarih, saatle ve yerle ilgili bilgiler var. Birinci sorum. Who has the party? Kim? Parti kimin partisi? Cevabımızda Andy göreceğiz. Kısa cevapta Andy yazdım arkadaşlar. Buna uzun cevap vermek istersem it is Andy's party. Andy'nin partisi. İsimlerin sonuna yukarıdan eklediğimiz s takısı ın, in anlamına geliyordu. Bunu böyle kullanabilirsiniz. İkinci sorum when is the party? Parti ne zaman? Parti ne zaman diye sormuş arkadaşlar. Aşağıda posterde veya davetiyede bu sorunun cevabı var arkadaşlar. November 17th. Parti 17 Kasım'daymış arkadaşlar. Hemen yazalım. Önce kısa cevabımızı yazıyoruz. Uzun cevabım it is on November 17. The next question, bir sonraki sorum. What time is the party? Parti ne zaman? Saatle ilgili bir soru demiştik. What time'ın saati sorduğunu söylemiştik. Kısa cevabım 6 p.m. Uzun cevap vermek istersem de arkadaşlar it is at 6 p.m. Saatlerle ilgili at, günlerle ilgili de hep on kullandığımızı söylemiştik. İkinci soruda gün vardı. Ayın 17'si olduğu belliydi. Üçüncü soruda ise saati belli olduğu için at kullanmanız gerekiyordu ve bunu kullandık arkadaşlar. Son soruya geldiğimiz zaman where is the party? Parti nerede? Davetiyeye baktığımız zaman Star Cafe'yi görüyorsunuz. O zaman partinin Star Cafe'de olduğunu yazacağız hemen. Evet, bu soruya da iki şekilde cevap verdik arkadaşlar. Star Cafe kısa cevabımız, it is at Star Cafe'de uzun cevabımızda. Uzun cevap isteyen öğretmenlere uzun cevabınızı yazabilirsiniz. Arkadaşlar yazılımızı burada sona erdirdik. Size tavsiyem yazılı örneklerine tekrar bakın. Ünitelerini tekrar edin. Bu konuyla ilgili çektiğimiz videoya da mutlaka göz atmanızı öneririm size. Hepinize başarılar diliyorum. See you next video. Take care.